İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. altı Aralık iki bin yirmi tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Denizlispor, Fenerbahçe. Maç sonucu iki. Oran bir nokta elli. Liverpool, Wolverhampton. Maç sonucu bir. Oran bir nokta kırk iki. Villarreal, Elche. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yirmi iki. Toplam oran iki nokta elli dokuz. İkinci kupon: Schalke, Leverkusen. Toplam gol sayısı iki buçuk üst. Oran bir nokta kırk beş. Sampdoria, Milan. Maç sonucu iki. Oran bir nokta altmış iki. Feyenoord, Heracles. Toplam gol sayısı iki buçuk üst. Oran bir nokta otuz beş. Toplam oran üç nokta on yedi. Üçüncü kupon: Heerenveen, P S V Eindhoven. Toplam gol sayısı iki buçuk üst. Oran bir nokta kırk beş. Hartberg, Rapid Wien. Maç sonucu iki. Oran bir nokta kırk. Metz, Lyon. Maç sonucu iki. Oran bir nokta kırk iki. Toplam oran iki nokta seksen sekiz. Dördüncü kupon: Tottenham, Arsenal. Toplam gol sayısı iki buçuk üst. Oran bir nokta yetmiş. Udinese, Atalanta. Toplam gol sayısı iki buçuk üst. Oran bir nokta kırk beş. Toplam oran iki nokta kırk altı. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar.